Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders ve içeriklere ulaşabilirsiniz. İnsanları birbirinden ayıran en belirgin özellik hangisi olamaz? A. Oyunları ve şarkıları, B. Fiziksel özellikleri, C. Giyim tarzları. Doğru cevap A. Oyunları ve şarkıları. Aşağıdakilerden hangisi, günlük hayatımızda en çok karşılaştığımız ulaşım aracıdır? A. Taksi, B. Helikopter, C. Feribot. Doğru cevap A. Taksi. Okulda sağlığımızı korumak için hangisini yapmalıyız? A. Tuvaletten sonra eller yıkanmalı. B. Bahçede bol bol koşmalı. C. Sokak hayvanlarını sevmeli. Doğru cevap A. Tuvaletten sonra eller yıkanmalı. Aşağıdakilerden hangisi evimizi eşsiz ve farklı kılan özelliklerden değildir? A. İçinde ailemizle birlikte yaşarız. B. Kendimizi güvende hissederiz. C. Evimizde tanımadığımız kişiler de yaşar. Doğru cevap C. Evimizde tanımadığımız kişiler de yaşar. Güneşin doğduğu tarafa bakan bir çocuk hangi yöne bakıyordur? A. Batı, B. Doğu, C. Kuzey. Doğru cevap B. Doğu. Bir kişinin günlük ve haftalık çalışmalarını planlayıp not ettiği deftere ne ad verilir? A. Ajanda, B. Puantaj defteri, C. Ders defteri. Doğru cevap A. Ajanda. Annemizin veya babamızın özgeçmişini araştırmak için kimlerden bilgi almamız doğru olur? A. Arkadaşlarımızdan, B. Öğretmenlerimizden, C. Aile büyüklerimizden.
Doğru cevap C. Aile büyüklerimizden. Gelecekte mesleğimizi seçerken neyi ön planda tutmalıyız? A. Çalışmadan para kazanmayı. B. Babamızın yaptığı mesleği. C. Yeteneklerimizi ve isteklerimizi. Doğru cevap C. Yeteneklerimizi ve isteklerimizi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Babamın oyuncağı olmamıştır. B. Annem hiç oyun oynamamıştır. C. Zamanla çocuk oyunları değişebilir. Doğru cevap C. Zamanla çocuk oyunları değişebilir. Dişlerimizin bakımında kullandığımız araçlar nelerdir? A. Diş fırçası, sabun. B. Diş macunu, diş fırçası. C. Diş macunu, diş doktoru. Doğru cevap B. Diş macunu, diş fırçası. Dengeli beslenmediğimizde vücudumuzda ne gibi değişiklikler oluşur? A. Ellerimiz ve yüzümüz kirlenir. B. Saçlarımız kısalır. C. Bağışıklık sistemimiz zayıflar. Doğru cevap C. Bağışıklık sistemimiz zayıflar. Arkadaşlarımızla oyun oynarken nelere dikkat etmeliyiz? A. Birbirimizi düşürerek oynamalıyız. B. Arada bir birbirimize vurmalıyız. C. Birbirimize zarar vermeden oynamalıyız. Doğru cevap C. Birbirimize zarar vermeden oynamalıyız. Hangi seçenekteki sayının, onlar basamağındaki rakamının basamak değeri diğerlerinden fazladır? A. 24, B. 36, C. 18. Doğru cevap B. 36. Aşağıdaki sayılardan hangisi 3 onluk 4 birlikten oluşur? A. 34, B. 43, C. 37. Doğru cevap A. 34. 5 tane onluk 50 tane birlikten kaç fazladır? A. 5, B. 0, C. 50.
Doğru cevap B. 0. 28 çiçeğim var, 2 düzinesini satınca geriye kaç çiçeğim kalır? A. 16 B. 8 C. 4. Doğru cevap C. 4. Birler basamağında 6, onlar basamağında 4 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? A. 46 B. 466 C. 64. Doğru cevap A. 46. Hangisinin toplamı 34'tür? A. 12 artı 14 B. 14 artı 20 C. 20 artı 24. Doğru cevap B. 14 artı 20. Her akşam çeyrek litre süt içen kardeşim 4 günde kaç litre süt içmiştir? A. 4 B. 1 C. 2. Doğru cevap B. 1. Aşağıdakilerden hangisini litre ile ölçemeyiz? A. Meyve suyu, B. Meyve, C. Su. Doğru cevap B. Meyve. Günde 1 litre su içen bir adam bir haftada kaç litre su içer? A. 5 B. 4 C. 7. Doğru cevap C. 7. Aşağıdakilerden hangisi cümledir? A. Geliyor, B. Kedi, C. Seyahat. Doğru cevap A. Geliyor. Aleyna çiçekleri, cümlesindeki noktalı yer hangisi ile tamamlanamaz? A. Sevmiyor, B. Suluyor, C. Çeviriyor.
Doğru cevap C. Çeviriyor. Hangisinin ilk harfi daima büyük yazılmalıdır? A. Ahmet B. Ağaç C. Çocuklar. Doğru cevap A. Ahmet. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Cümlenin ilk harfi büyük yazılır. B. Her cümlenin sonuna virgül konur. C. Cümlede gereksiz kelime kullanılmamalıdır. Doğru cevap B. Her cümlenin sonuna virgül konur. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte önce gelir? A. Meral B. Mercimek C. Merhaba. Doğru cevap A. Meral. Bakkaldan ekmek al cümlesinde hangi sorunun cevabı yoktur? A. Niçin B. Nereden C. Ne? Doğru cevap A. Niçin. Ekmek sözcüğü hangi cümlede diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? A. Eve gelirken ekmek al. B. Dedem bahçeye güzel çiçekler ekti. C. Bugün babamla bir sürü tohum ektik. Doğru cevap A. Eve gelirken ekmek al. Buse çay kenarında oturuyor cümlesindeki çay sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisiyle aynı anlamdadır? A. Haydi bir çay içelim. B. Bu çay çok açık olmuş. C. Ahmetcan çayda balık yakaladı. Doğru cevap C. Ahmetcan çayda balık yakaladı. El, kaz, in, kısa sözcüklerinden kaç tanesi sesteş, eş seslidir? A. 3 B. 2 C. 1. Doğru cevap A. 3. Hatıra kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Hikaye B. Anı C. Film.
Doğru cevap B şıkkı. Göz sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerinden farklı anlamlarda kullanılmıştır? A. Çekmecenin gözüne bir bak. B. Gözümü doktora baktırdım. C. Dolabın gözünden bardak getir. Doğru cevap B. Gözümü doktora baktırdım. Çok güzel bir seyahate çıktık cümlesindeki seyahat kelimesinin eş anlamlısı nedir? A. Gezi B. Yolculuk C. Yol. Doğru cevap B. Yolculuk. Aşağıdakilerden hangisi bir hecedir? A, Ö, B, K, C, S. Doğru cevap A, Ö. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden daha çoktur? A. Yanlışlıkla B. Çilekler C. Kalem. Doğru cevap A. Yanlışlıkla. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır? A. Sandalye B. Köpek C. Geveze. Doğru cevap C. Geveze. Göre, sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisine karşılaştırma anlamı katmıştır? A. Söylediğine göre bugün bize gelecekti. B. Ali'ye göre Ahmet daha şişmandır. C. Sana göre bir oyuncak bulamadık. Doğru cevap B. Ali'ye göre Ahmet daha şişmandır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? A. Basketbolda voleybol gibi topla oynanan bir spordur. B. Kuzenim Uğurcan çok güzel futbol oynar. C. Bizim okulda spor salonu var. Doğru cevap A. Basketbolda voleybol gibi topla oynanan bir spordur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde okul ile aile arasında bir benzerlik kurulmuştur? A. Aile, çocuğu okula hazırlamalıdır. B. Aile de okul gibi çocuğu hayata hazırlar. C. Aile ve okul birlikte hareket etmelidir. Doğru cevap B. Aile de okul gibi çocuğu hayata hazırlar. Sesim kısıldı çünkü, cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle devam etmez? A. Soğuk su içtim. B. Sesim çok güzel. C. Çok bağırdım.
Doğru cevap B. Sesim çok güzel. İçin ve çünkü, ından fakat bunun sonucunda nedeniyle ile bu yüzden dolayı yukarıdaki kelimelerden kaç tanesi sebep sonuç ifadesi belirtmektedir? A. 7 B. 8 C. 9. Doğru cevap C. 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisi sebep sonuç cümlesi değildir? A. Gözlerinin bozuk olması nedeniyle gözlük takıyordu. B. Bardak kirli olduğundan yıkadı. C. Merve, Ali gibi çalışkandır. Doğru cevap C. Merve, Ali gibi çalışkandır. Masal, hikaye, roman sözcükleri sözlük sıralamasına göre sıralanırsa ikinci sözcük hangisi olur? A. Masal B. Hikaye C. Roman. Doğru cevap A. Masal. Aşağıdakilerden hangisi mevsim kelimesinin son hecesiyle başlar? A. Merak B. Silah C. Simge. Doğru cevap C. Simge. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Doğru cevap A. Matematik. Sıcak sözcüğünün karşıt anlamı nedir? A. Nemli B. Soğuk C. Ilık. Doğru cevap B. Soğuk. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Ağlamak gülmek B. Hediye armağan C. Sevinç neşe. Doğru cevap A. Ağlamak gülmek. Kalın sözcüğünün karşıt anlamlısı nedir? A. İnce B. Dar C. Derin. Doğru cevap A. İnce. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Online sınav ve Facebook grup linkimize açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz.